Bir odaya adım attığınızı düşünün. Tüm bakışlar üzerinizde. Bu ilgi ne görünüşünüzden geliyor, ne de cebinizdeki paradan. Sadece duruşunuz, ses tonunuz ve uyandırdığınız saygıdan. İnsanlar, varlığınızı görmezden gelemez hale geliyor. Şimdi tam tersini hayal edin. Size en çok değer vermesi gereken insanların bile sizi yok saydığını, size sırt çevirdiğini, hatta düpedüz saygısızlık ettiğini. Ağır bir duygu değil mi? Bir anda sizin kaybınız onun için ciddi bir tehdit haline gelir. Çünkü insanlar, her zaman ellerinin altında olduğunu düşündükleri şeyin değerini kolayca göz ardı ederler. Ancak bir gün, bu sessiz gücü hissettiklerinde, yani bir gün gerçekten arkanı dönüp gidebileceğinizi fark ettiklerinde, tavırları değişir. İşte bu yüzden çekip gitmeyi göze almak, yalnızca bir tehdit değil, aynı zamanda bir özgürlük ilanıdır. Bu noktada yanlış anlaşılmaması gereken bir şey var. Gitmekle tehdit etmekten değil, gerçekten ve gerektiğinde sessizce çekip gidebilmekten söz ediyorum. Sessizce, dramaya mahal vermeden, sahte tartışmalar ya da duygusal manipülasyonlar olmadan, sadece duruşunuzu koruyarak, kimseye açıklama yapma gereği duymadan kendi yolunuza devam etmekten bahsediyorum. İşte gerçek güç burada başlar. Düşünün, bir kadın, bir arkadaş, bir işveren. Kim olursa olsun, eğer size karşı saygısızlık ettiğinde hiçbir sonuçla yüzleşmeyecekse neden davranışını değiştirsin? Oysa siz, sessizce mesafenizi koyduğunuzda, varlığınızın bir ayrıcalık olduğunu ona hatırlatmış olursunuz. Ve belki de en güzeli şu, çekip gidebilme cesareti sadece başkalarına değil, en çok da kendinize verdiğiniz bir mesajdır. Ben kendime sadığım. Ben kendi değerime sahip çıkıyorum. Hiç kimsenin beni kendi sınırlarımın dışına sürüklemesine izin vermem. Bu, özsaygının en saf ve en güçlü tezahürüdür. İşte bu yüzden, yüksek değere sahip bir erkek, asla kendisine zarar veren bir ortamda kalmak için mücadele etmez. O bilir ki, kaybetme korkusuyla yaşamak, zaten kaybetmenin ilk adımıdır. Bunun yerine, kendi değerinin bilincinde bir şekilde, kayıpları göze alarak, kendi değerine sadık bir hayat inşa eder. Ve bu hayat, zamanla daha sağlıklı, daha derin ve gerçek saygıya dayalı ilişkileri kendiliğinden çeker. Bugün burada öğrendiklerin basit iletişim tüyoları değil, karakterinin temel yapı taşları. Net sınır koymak, gereksiz savunmadan kaçınmak, duygusal tepkilere teslim olmamak, erişimini bilinçli yönetmek, saygısızlığı ilk anda durdurmak, değerlerine sadık kalmak, sessizliğin gücünü kullanmak ve gerektiğinde çekip gitmeyi göze almak. Bu on adım, seni dış dünyanın rüzgarlarında savrulan biri olmaktan çıkarıp, kendi merkezinde sağlam duran bir adam haline getirir. Ve unutma, insanlar her zaman doğal bir içgüdüyle güçlü, kararlı, kendisine saygı duyan kişilere yönelir. Çünkü bu kişiler yanlarında bir denge, bir güven, bir ilham kaynağı taşır. Dolayısıyla bu adımlar yalnızca seni daha saygı gören biri yapmaz. Aynı zamanda seni daha mutlu, daha huzurlu ve daha anlamlı ilişkiler kurabilen biri haline getirir.
Ve belki de en önemlisi, kendinle gurur duymanı sağlar. Çünkü günün sonunda en önemli şey şudur. Kendi aynana bakıp, gördüğün adama gerçekten saygı duyabiliyor musun? Eğer bu soruya gönül rahatlığıyla, evet, diyebiliyorsan, başkalarının ne yaptığı, ne düşündüğü artık ikincil bir mesele haline gelir. Ve işte o noktada, gerçek gücün, gerçek özgürlüğün kapıları sana açılır. bir. Değeri içten gelen bir duruşta bulmak. Bugün dünyada pek çok erkek, başkalarının gözünde değerli görünmeye çalışarak kendi değerini tüketiyor. Lüks arabalar, gösterişli saatler, abartılı başarı hikayeleri. Oysa bütün bunlar, içten gelen bir duruşun yerini tutamaz. Değer, dış dünyadan ithal edilen bir şey değil, iç dünyada inşa edilen bir kalenin surları gibidir. Başkalarının bakışlarına bağımlı bir adam, rüzgar nereye eserse oraya savrulur. Oysa kendi değerini içeriden besleyen adam, hangi fırtına çıkarsa çıksın, ayakta kalır. Kimseye bir şey kanıtlamaya çalışmadığında, yalnızca kendin olduğunda, işte o zaman insanlar seninle gerçekten bağ kurmaya başlar. Çünkü içtenlik ve özgüven kokusu, sahte parfümlerden çok daha etkileyicidir. Kendi değerini inşa eden adamın yürüyüşü farklı olur. Bir odaya girdiğinde onay aramaz, çünkü zaten kendi gözünde onaylanmıştır. Bir ilişkiye girdiğinde kaybetme korkusu taşımaz, çünkü kaybetmek, kendi değerini eksiltmez. İçinde kendine duyduğun saygı arttıkça, dışarıdan beklediğin onay ihtiyacı azalır. Ve işte tam o anda, insanlar seni daha fazla takdir etmeye başlar. Çünkü kimse bağımlı birini değil, özgür birini örnek almak ister. iki. Sessiz gücü taşımak. Gerçek güç, gürültüyle değil, derin bir sükunetle kendini belli eder. Bir odanın kapısından içeri girdiğinde herkesin dikkat kesildiği adamlar vardır. Belki tek kelime etmezler ama varlıkları konuşur. O adamlar, sessizliğin nasıl bir güç olduğunu bilenlerdir. Bağırarak kendini göstermeye çalışan insan, aslında içindeki eksikliği haykırıyordur. Çünkü ses yükseldikçe, özgüven düşer. Oysa gerçek güven, sessizlikte kök salar. Sessiz bir adam, kendine öyle bir hakimdir ki, enerjisi, sözlerinden önce odaya yayılır. Duruşu, bakışı, zamanlaması, hepsi bir bütün halinde bir mesaj verir. Ben burada varım ve kendimden eminim. Sessiz güç, bir erkeğin ruhsal olgunluğunu gösterir. Duygularına esir olmadan, anı yönetebilmek, sabırsızca tepki vermek yerine, sakinlikle cevap verebilmek. Bu özellikler, sadece kendini tanımış ve kendi karanlık tarafıyla yüzleşmiş adamlarda bulunur. Unutma, insanlar söylenenleri çabuk unutur. Ama onlara hissettirdiğin enerjiyi asla unutmazlar. Bir sözle değil, bir bakışla kalplere işleyebilmek, işte bu, gerçek gücün sessiz dilidir. üç. Net sınırları olmak.
Gerçek bir erkek, neyi kabul edip neyi reddedeceğini bilen adamdır. Hayatta yerini sağlamlaştırmak isteyen birinin önce kendi iç haritasını netleştirmesi şarttır. Ne istiyorsun? Neye asla razı olmazsın? Nerede duruyorsun ve hangi çizgiyi aşan kim olursa olsun kaybetmeyi göze alıyorsun? İşte bu sorulara vereceğin cevaplar, senin sınırlarını belirler. Sınır koyamayan bir adam, insanların gözünde hızla sıradanlaşır. Onu bir seçenek, bir alternatif, bir olmasa da olur gibi görmeye başlarlar. Çünkü insan doğası gereği, kendine değer vermeyene değer vermez. Unutma, sınır koymak demek, kavgacı olmak, her şeye karşı çıkmak değil, aksine kendi varlığına saygı duymaktır. Bir sınır çizdiğinde, insanlara değil önce kendine mesaj verirsin, ben buradayım ve kendime sadığım. Net sınırların olduğunda insanlar, seninle konuşmadan önce iki kere düşünür. Bir şey isterken daha dikkatli olurlar. Çünkü bilirler ki, sen kaybedecek biri değilsin, sen, eksikliği gerçekten hissedilecek birisin. Sınır koymayı bilen adam, hayatın kontrolünü eline alır. Sağlam bir kayadan farksız olur, dalgalar ona çarpar ama yerinden oynatamaz. Ve işin en güzel tarafı, bir kere sınırlarını belirlediğinde, hayatında doğru insanlara daha fazla yer açılır. Sahte insanlar kendi kendine yok olur gider. Kendine şunu sor, bugün bana yapılan hangi davranışa sessiz kaldım, hangi noktada kendi çizgimi savunmadım? İşte o cevaplar, yarın çizmen gereken yeni sınırların haritasıdır. dört. Gerektiğinde çekip gidebilmek. Bağlanmak, bir yere kök salmak değildir. Saplanıp kalmak, kökünden çürümeye razı olmak demektir. Gerçek bir adam, bir ilişkide, bir dostlukta, bir işte ya da herhangi bir bağda, eğer kendisine saygısızlık edildiğini, değerinin hiçe sayıldığını hissederse, gözünü bile kırpmadan arkasını dönebilmeli, yürüyüp gidebilmelidir. Tereddüt etmeden, bahaneye sığınmadan, gönül borcu hissetmeden. Çünkü bilmelisin ki, kaybetme korkusu seni zincirliyorsa, o zincir zaten çoktan ruhunu esir almıştır. Kendine değer veren erkek, kimseyi kaybetmekten korkmaz. Çünkü bilir ki, kendi onurunu ayaklar altına alarak elde edeceğin hiçbir ilişki, hiçbir iş, hiçbir dostluk gerçek anlamda bir kazanç değildir. Kendi değeriyle barışık olan adam, yalnız kalmaktan korkmaz, çünkü yalnızlık bazen yanlış insanlarla birlikte olmaktan çok daha huzurludur. Unutma, gitmeyi bilmeyen, kalmanın bedelini ağır öder. Değer veriyorsan kalırsın, değer verilmiyorsa çekip gidersin. Bu kadar net, bu kadar yalın. beş. Gereksiz tartışmalardan uzak durmak. Her söylenene cevap vermek, her çağrıya kulak kabartmak zayıflıktır. Güçlü adam, enerjisinin kıymetini bilir, lafla, kavga ile zaman kaybetmez. Birisi seni tahrik etmek için sözler savurduğunda, gerçek olgunluk susabilmektir. Çünkü boş tartışmalar, kendini ispatlama çabasıyla yanıp tutuşanların oyunudur.
Senin tartışman gereken tek şey kendi hedeflerindir, kendi yolundur. Başkalarının sana biçmeye çalıştığı rolleri reddetmek için söz savaşına ihtiyacın yoktur. Bir bakışın, bir duruşun yeter. Zaten sesi çok çıkan değil, ağırlığı hissedilen adamdır gerçek lider. Bazen en büyük cevap, hiçbir şey söylememektir. Çünkü gerçekten güçlü biri, sessizliğiyle bile etrafına hakim olur. Huzurunu, zamanını, enerjini değmeyecek insanlar için heba etmek, kendi hayatından çalmaktır. Kendine şunu sormalısın, bu tartışmanın sonunda ne kazanacağım? Eğer cevabı yoksa, bırak gitsin. Sessizlik, her zaman en ağır tokattır. altı. Kendi dünyasını kurmak. Başkalarının yazdığı hikayelerde yan karakter olmaktan vazgeç. Hayat dediğin sahnede figüran değil, başrol olmalısın. Kendi hikayeni yazmadığın sürece, başkalarının senin hayatına yazdığı rolleri oynamak zorunda kalırsın. Hedefin olmalı, tutkun olmalı, kendi yollarında yürümelisin. Kendi dünyasını kurmuş bir adam, başkalarının ilgisine muhtaç kalmaz, çünkü kendi ışığı zaten karanlıkta parlamaya yeter. Unutma, kadınlar da, dostlar da, çevrendeki herkes de, kendi dünyasını inşa eden adamlara hayranlık duyar. Çünkü gerçek çekim, ihtiyaçtan değil, özgün ışıktan doğar. Başkasının kurduğu dünyanın misafiri olmak kolaydır ama kendi evrenini yaratmak, gerçek özgürlüktür. Kendi rüzgarını estiren adam, başkalarının fırtınasında savrulmaz. Kendi yolunda yürüyen adam yalnız kalsa da yolundan şaşmaz. Çünkü bilir ki, doğru insanlar zaten bir gün o yolda karşısına çıkar. Ve o zaman, ilişki de, dostluk da, başarı da, zorlama değil, doğal bir çekimle kendiliğinden oluşur. yedi. Duygularını sahiplenmek ama onlara esir olmamak. Duygular, insanın en derin ve en güçlü yönlerinden biridir. Öfke, hayal kırıklığı, sevgi, heyecan. Hepsi insan olmanın bir parçasıdır. Ancak, bir erkeğin gücü, yalnızca duygularını sahiplenmesinden değil, onları anlamaktan ve denetim altında tutmaktan gelir. Duygularını bastırmak, yok saymak ya da kendinden uzak tutmak, senin bu dünyada kim olduğunu kaybetmene yol açar. Bir insan, hislerini hissetmeli, onları kabul etmeli ama aynı zamanda onların esiri olmamalıdır. Kendini duygularının gücüne kaptırmak, seni içsel bir kaosa sürükler. Bu kaos ise, dış dünyaya güven ve istikrar hissini veremez. Bir erkeğin duygusal zekası, onun karakterinin derinliğini belirler. Duygularını sahiplendiğinde, onlarla barış yapmış olursun. Bu, duygusal dengeyi ve sağlığı getirir. Bir insan duygularını kontrol edebildiği sürece, dışarıdan gelen olumsuz etkilere karşı da daha dirençli olur. Örneğin, öfkeni kontrol altına almak, seni sadece daha güçlü kılmakla kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı bir iletişim tarzı oluşturur.
İnsanlar, kontrollü ve sakin tavrıyla tanıdıkları bir erkeğe her zaman daha çok saygı gösterirler. Çünkü duygusal patlamalar, sadece bir zaafı değil, aynı zamanda güvensizliği ve zayıflığı da ima eder. Bu yüzden, duygularını sahiplenmek, onları yönlendirmek ve gereksiz patlamalardan kaçınmak, seni çok daha derin bir insan yapar. Bir kadının gözünde, duygusal olgunluk çok değerli bir özelliktir. Kendini tanıyıp, duygusal zekanı geliştirdiğin sürece, hem ilişkilerinde daha sağlıklı bir denge kurarsın, hem de hayatına huzurlu bir akış getirmiş olursun. Duygusal tepkilerin ne kadar kontrollü ve düşünceli olursa, çevrenden aldığın saygı da o kadar artar. Unutma, duygularını sahiplenmek onların gücünü kontrol altına almak demek değildir. Asıl güç, duygularını kabul etmek ve onlarla barış içinde yaşamakta yatar. sekiz. Kendini sürekli geliştirmek. Özgüven, bir kez kazanılıp ömür boyu taşınacak bir özellik değildir. Her geçen gün, insanın kendine olan güveni yeni deneyimlerle şekillenir, büyür ve pekişir. Eğer kendine yatırım yapmazsan, zamanla yerinde sayarsın ve potansiyelinin çok gerisinde kalırsın. Gerçek değer, sadece sahip olduğun yeteneklerden değil, aynı zamanda her birini geliştirme çabandan gelir. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal gelişim, insanın kendini sürekli yenilemesiyle mümkün olur. Bu süreç, bir başlangıç noktasından çok, hayatın boyunca sürecek bir yolculuktur. Her gün biraz daha iyi bir insan olmak, her anın kıymetini bilmek, sadece kendi içindeki potansiyeli değil, çevrendekilere de ilham veren bir liderlik gücü yaratır. Bir erkeğin özgüveni, onun yalnızca dış görünüşüyle değil, içindeki sürekli gelişim isteğiyle de ölçülür. Bu, hayatını yönlendiren bir misyon olmalı. Kendini geliştirmeyi bir zorunluluk değil, bir yaşam biçimi olarak benimsemelisin. Bu şekilde, dışarıdan bakıldığında sessiz ama derin bir güven duygusu yayarsın. Kendini sürekli geliştirmek, hayatının her alanında daha güçlü, daha bilinçli ve daha huzurlu bir insan olmanı sağlar. İnsanın en büyük düşmanı, duraklamaktır. Eğer durursan, zaman seni geçer ve geriye düşersin. Ama sürekli öğrenmek, değişmek, büyümek ve dönüştürülmek, hayatının her anına anlam katar. Kendini geliştirmenin bir ömür boyu sürecek bir yolculuk olduğunu kabul etmelisin. dokuz. Erişimini kısıtlı tutmak. Değer, her an her yerde ulaşılabilen bir şey değildir. İnsanların gözünde kıymet kazanmak, kendini sürekli bir tıklama mesafesinde olmaktan çok daha fazlasıdır. Eğer herkes istediği zaman sana erişebiliyorsa, seni hafife almaları kaçınılmazdır. Anında ulaşılabilir olmak, seni sıradanlaştırır. Halbuki arada bir ulaşılmaz olmak, gizem yaratmak ve kendini özletmek, yüksek değerin doğal stratejisidir. Bu, bir tür sanattır. Kendini öne çıkarmadan, geri planda durarak değerini pekiştirmek. Zaman zaman varlığını ara vermek, seni daha değerli kılar.
Bunu başarmanın sırrı, kalabalık içinde kaybolmadan, seçici bir şekilde görünür olmaktır. Her zaman hazır bulunmak, seni görünmezliğe götürür. Değerli şeyler nadirdir. Herkesin ulaşabileceği bir şey, değerini kaybeder. Sen de kendine nadirlik kat. Bir zamanlar çok değerli olan bir antikayı düşün, herkesin elinde bulunmayan, kıymetli ve korunmuş bir şey. İşte sen de öyle olmalısın. Arada bir geri çekilmek, varlığını hissettirmek ve seni aradıkları zaman değerini anlamalarını sağlamak, aslında seni onlardan üstün kılar. O yüzden kısıtlı erişim, seni bir yıldıza dönüştürür. O yıldıza bakarken herkes ne kadar yüksekte olduğunu görür ama kimse ona ulaşamaz. Kendine gizem kat, bu gizem seni özel yapacak. on. Sözünün arkasında durmak. Hayatta en değerli şey, verdiğin sözlerin arkasında durmaktır. Ne kadar iyi konuştuğun değil, ne kadar sözünün eri olduğun önemlidir. Çünkü bir insanın içsel gücü, sözlerinde ve verdiği sözlerde gizlidir. Bir erkek, sözüyle dünyasını inşa eder. Verdiğin sözleri tutmak ya da tutamayacağın sözler vermemek. İşte bu, gerçek güvenin temel taşıdır. İnsanlar seni ağzından çıkanlarla değil, o sözlerin ardında duran duruşla ölçer. Bir söz vermek, sadece kelimelerle yapılan bir anlaşma değildir. Aynı zamanda kişiliğinle yapılan bir taahhüttür. Ne eksik, ne fazla, söz verdiysen yap. Bu, basit ama önemli bir ilkedir. Yapamayacaksan asla söz verme. Çünkü söz, karakterin yansımasıdır. Bu kadar net ve açık olmalıdır. Sözünün gücü, senin dürüstlüğünü ve güvenilirliğini pekiştirir. Herkesin lafla söylediği şeylerin değeri düşer ama bir insan sözünü tutarak gerçeği ortaya koyar. İnsanlar seni, seni anlatan kelimelerden çok, kelimelerinin arkasında durduğunda tanır ve saygı gösterir. İşte o zaman, verdiğin sözler sana sadece güven kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda senin içsel gücünün de temellerini atar. İşte böyle. Bu on özellik, zamanla seni sıradan kalabalıktan ayırır. İnsanlar seni yalnızca dış görünüşünle değil, içindeki güçle hatırlar. Sıradanlık, sadece çevrende gördüğün kalabalığı oluşturan özelliklerden ibarettir. Ama sen, o kalabalıktan çıkıp, kendi yolunu çizen bir lider olursan, işte o zaman herkes seni fark eder. Kendi değerini bilmek, hayatta her zaman sana yol gösterici olacak bir pusuladır. Saygı, bir şans ya da rastlantı değil, her gün bilinçli bir şekilde inşa edilen bir karakterdir. Her adımında, her seçiminde, her sözünde daha sağlam bir insan olursun. Saygı, senin içsel gücünü ve karakterini dışa vurduğunda, çevren sana kendi değerini tanır ve ona göre davranır. O yüzden, gerçek saygıyı elde etmek, dışarıdan değil, içeriden gelir. Kendi karakterini oluşturduğunda, insanlar sana daha fazla saygı gösterir.
Ve unutma, göründüğün gibiysen, olduğun gibi görünüyorsan, işte o zaman gerçek güç sende olur. Bu, yalansız, maskesiz ve tamamen gerçek bir gücün göstergesidir. Çünkü insanlar, seni içtenlikle gördüklerinde, sende bir değer olduğunu anlarlar. Bunu sadece dışsal bir güç değil, içsel bir enerji olarak hissederler. Son söz. Güç, dışarıdan değil, içeriden gelir. Gerçek güç, seni ne kadar tanıyanlar, ne kadar fark edenler değil, senin içindeki en derin gücü keşfettiğinde ortaya çıkar. Ve asıl mesele, başkalarına değil, her gün aynadaki adama hesap verebilmektir. Çünkü sonunda gerçek hesaplaşma, seni en iyi tanıyan kişiyle, yani kendinle olur. Kendini bulduğunda, içindeki gerçek gücü keşfettiğinde, ne dışarıdaki dünyaya, ne de başkalarının yargılarına ihtiyaç duyarsın. O zaman, işte o zaman gerçekten özgür olursun.